Merhaba arkadaşlar. Bugün iftara ne yapacağım diye düşünüyorsanız mutlaka bu tarifimi yapmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Fırında tavuk şiş inanılmaz güzel oldu. Yumuşacık tavuk etiyle sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ben tavuklarımı önceden doğradım ve yıkadım. Şöyle küp küp doğramanız yeterli olacaktır. Şimdi sizlere şöyle yakından da göstereceğim. Orta boyda yapmanız yeterli olacaktır. Şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, 3-4 yemek kaşığı kadar da süt, 1 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber ve toz biber ekledim ben. Tabii ki miktarlarını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Şöyle çok güzel bir şekilde karıştırıyorum böyle iç içe gelecek şekilde. Sonra streçliyorum ve 2-3 saat dolapta bekletiyorum. İyice sosunu çeksin ve yumuşasın diye. Evet, görmüş olduğunuz gibi benim etim dinlendi ve hemen yapımına başlıyorum. Şöyle çöp şiş gerekiyor bunun içinde. Öncelikle ben 2 adet tavuk etimi diziyorum. Bu arada 2 adet kapya biber, 2 adet yeşil biber, 2 adet de domates kullandım araları için. Yeşil biberimi de geçiriyorum kürdanıma. Ve son olarak domatesimi de diziyorum. Bu şekilde olacaktır. Siz tabi dilerseniz istediğiniz gibi dizebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. İnanın çok lezzetli oluyor ve çok yumuşak oluyor. Denediğiniz zaman da tabii ki sizler de göreceksiniz. Bütün şişleri aynı şekilde yaptım. Daha sonra 200 derecelik fırında da pişirdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi orta ayarda da attım. Benimki 40 dakika kadar falan pişti. Şöyle sunum tabağıma alıyorum. Birazdan yakından sizlere de göstereceğim. Hem çok pratik oluyor hem de çok lezzetli. Mutlaka hepinizin denemesini tavsiye ediyorum. Hem de çok fazla zamanınızı almıyor. İftar için kolaylıkla yapabilirsiniz.